Bir taraf oluşturarak aynı Soğuk Savaş'taki gibi etmek için birlikte hareket ediyorlarmış gibi yine aynı iki üst aklın onun üstündeki akıl olan San tarafından bu verilerin önümüze devamlı çıktığını göreceğiz. Ve hatta medyada konuşulacak, Çin hükümeti söyleyecek, Amerika diyecek ki ya bu böyle değil aslında onlar diyecek. Bizle bunları uğraştırıp devam edecekler. Bu arada da işte dünyanın yeni dünya düzenini kurulması için yeni bir sistemin ayak izlerini hızlı bir şekilde yani dijital devrimi gerçekleştirecekler. Evet.
BR Ala. Ertan Hocam bu koronadan sonra büyük bir salgın gelecekmiş.
Evet.
Hatta İstanbul işgal konuşuluyor.
Bakın arkadaşlar, Twitter'ıma gireceksiniz. Salgın çıktıktan sonra bir yazı yazdım. Dedim ki sakın ha bu salgını asıl görmeyin. Bu işin simülasyonu yani tatbikatı dedim. Bakın çıktığı gün yazdığım, girin göreceksiniz onu. Şunu söylemek istiyorum. Burada şunu yapmaya çalışıyorlar. Herhalde biraz önce yani ön sorulardan birinde bunu cevaplamıştım. Dün Serhat Ahmet Tan'a anlatmıştım bunu. Yani siz bir teknik direktör olun. Yani o oyunu kurgulayacaksınız. Ben futboldan çok anlamam ama futbol buna veyahut da bir spordan bahsedecek olursak. Burada şöyle bakacaksınız. Adam diyor ki ya ben bir teknik direktör olarak rakibimi ilkin bir izleyeyim. Rakibinin maçlarına gidiyor. Ondan sonra rakibinle ilgili maçlara gidiyor, analizler yapıyor. Bu herifin kalecisi nasıl hareket ediyor, forveti nasıl vurur, işte kornerden nasıl çalışıyorum ama bunu öğrenirsiniz. Şimdi sahaya çıktığınız zaman kimin nasıl oynadığını, hangi etkiye, hangi tepkiyi alacağınızı çok iyi bilirsiniz. Yani bundan sonra korona iki tane şey yazdım. Bak oradaki yazılanı söylüyorum. Bir, ya mutasyona uğrar, göreceksiniz. Veyahut da Çin'de yeni bir tane daha çıktı diye yeni bir virüsle karşı karşıya gelebilirsiniz demiştim. Bu fikrime devam ediyorum ama o gelen bunu arattırır. Evet ve hiç girmeyelim ona.
Geliyor.
Devam edelim çünkü konu konuşalım. Saatimiz kaç oldu? Ben geç kalmayayım şeye.
Abi şu an 6.45.
6.45, 15 dakika daha olsun.
Aynen.
Ondan sonra arkadaşlar Akit'e gideceğim dediğim gibi Akit TV'de olacağım.
Kapatalım.
Yarın da 24'te kayıt dışındayım. Evet.
Kemal Koça Dokur.
Koça Dokur. Evet.
Aynen. Üst akıla neden istediklerini yapmalarını izin veriyorlar? Neden engellenip cezası verilmiyor? Çok mu güçlüler? Dünyanın asıl düşmanı üst akıl mı?
Kimdi?
Kemal.
Kemal. Kemal'cim hemen YouTube'u açıyorsun. Şimdi bırak bizi seyretmeyi. YouTube'a giriyorsun.
Benim ekonomi nereye gidiyor diye bir programım var. Bakın, onu anlamayan dünyayı çözme şansı yok. Bu analizi yapan tek adamım. Ona bakın, ondan sonra bunu gel bana sor. Diyeceksin hocam anladım, sormuyorum. Evet.
Koray, abi salgın devam edecekse, Türkiye ekonomisi bozulacaksa nasıl yükseleceğiz peki?
Bak şöyle bakacaksın. Dünyada yine o videoyu sen var. Dünyanın gayri safisi ise 81 trilyon dolar. Türev alacaklardan filan bahsediyorum. Muhakkak izle. 50 trilyonluk bir alacak var dünyanın. Borcu var yani. Biri alacaklı. Bu alacaklı kim? Sevgili kardeşim. Bir anda sana 50 trilyon veriyorum. 50 trilyon dolar. Dünyada simülasyon olarak, yani ödev olarak bu kadar kuruluş istediğin kadar para verebilirsin. Bir virüsün çıkacağını çalıştırmaz mıydın? Gözünü seveyim. Veyahut da hemen hemen her versiyonu, yani her senaryoyu çalışmaz mıydın? Bundan bahsediyorum. Bunlar çalışılmış işler. Gözünü seveyim. Onu bir seyret istersen. Evet.
Hamdi Başar.
Bir çayımızdan alalım.
Aynen.
Tirebolu çay. Evet.
Hamdi Başar. Hocam, Mahir Kaynak hocamız çok emindi.
Hamdi'ye selam olsun.
Ulus devletlerin
Evet.
çok soru geldiği için sürekli kayıyor.
Evet. Ulus devletlerin
Okuyamadım.
okuyamadım.
İçin sorulara geçeyim.
Evet.
Tuğra Miraç, dünyadaki büyük şirketlere operasyonlar yapılıp kripto paraları kullanmaya zorlanır mı?
Tuğra selam olsun.
İlerideki günlerde bunlara uymayan şirketlere operasyon yapılır mı?
Ya şimdi bak Turan. Büyük şirket dediğin yapı, hani bunları büyük şirketler diye görme. Büyük şirketlerin sahibi yine aynı yapı. İstediği dakika sistemi değiştirirler. Yani diyeceksin ki hocam bir tane örnek vereyim sana. Değil mi arkadaşlar? Bu mortgage krizinde ünlü şirketler, Lehman Brothers filan, hani konuşuyoruz ya hep böyle televizyonlarda anlatıyoruz. Bakın bir anda sistem olarak sistemde yoklar. Yani büyük şirketler bir üst şirketlerine bakacaksınız. Hemen sana bir ödev vereyim. Bu ödevin ismi, benim eski programları da izleyebilirsin. Eski programlarda 2008'de anlatıyordum herhalde. BlackRock diye bir şirket var. Bakın, BlackRock diye bir şirket var. Amerika Birleşik Devletleri ekonominin düzelebilmesi için Trump'ın açıklaması 1 trilyon dolar ekonomiye para pompalayacağını söylediler. BlackRock'ın elinde nakit olarak Günde, yani cebinde bugün kasasını açtığın zaman nakit olarak bulunan para 4 trilyon dolar. Yılda kullanmış olduğu para 15 trilyonun üstünde. Şimdi sen bana büyük şirket mi anlatıyorsun diyorum. Hangi büyük şirket? Büyük şirketlerin hemen hemen sahipleri BlackRock örneğindeki olduğu gibi çok bilmediğimiz ama bahsettiğiniz büyük şirket dediğiniz Amazon, işte bahsettiğiniz Kmart filan var ya, bu böyle şirketler aslında isim olarak, tabela olarak var. Sahipleri de o bahsedilen Elon Musk filan da değil. Ne demek istediğimi anlayın. Bunlar fonlamasa bu iş olmaz. Evet.
İzmir, dijital paranın karşılığı altın olacak mı?
İzmir'den. Evet. Yani altın dünyanın, insanlığın var olduğu günden bugüne kadar hep bir değişim aracı olarak kullanıldı. Bunu biliyorsunuz. Ama şöyle düşünüyorum. Ben daha çok altın tabii her zaman var olacak. Çünkü altın insanlık tarihinde yalnızca para olarak değil. Yani Anunnaki hikayelerine girip bakacak olursanız altının ne kadar önemli olduğunu görürsünüz. Bu insanoğlu niye altın biriktiriyor bilmiyoruz. Her zaman bir değişim. Oysa ki altın değişimin dışında, şu anda şunu söylüyorum. Hani ünlü bir şey vardır ya, hikaye. Elmasınız var elde, gidiyorsunuz Kuzey Kutbu'nda, Güney Kutbu'nda, işte kutuplarda bir bölgede herhangi birisi bir ürün üretiyor. Ona götürüyorsunuz, diyorsunuz ki al bunu kullan, bunun karşılığı. Çünkü hiçbir geçerliliği yok. Bu altın olsa ne olur? En önemli geçerlilik aslında sizin besin kaynaklarınız. Onun için Türkiye'de tohumlarımıza dikkat etmeliyiz. Tarım çok önemli vesaire vesaire söylediğimiz konular bununla ilgili. Değişim aracı olarak bu olmayacak, kredi olacak dedim biraz önce. Yani krediniz varsa hayatta olacaksınız. Bu sistemin, kapitalizmden sonra gelecek sistemin ismi kreditalizm. Kreditalizm.
Abi bu az kaldı.
Kredi. Arkadaşlar bu arada çok yorgunum. Sabahtan beri 3-4 toplantı yaptım. Size söz verdim. Buraya giriyorum ama görüyorum sorularda Talha, size söz veriyorum, buna devam edeceğiz.
Durmuyor.
Söylesene. Kaç saatimiz kaç?
Şu an 54.
54.
6.
Evet. Tam 6, 7'de, tam 7'de bırakacağız. Yarım saat işte toparlanma olsa 7.30'da çıkacağız. İzlemek isteyen Akit'teyiz. Akit'te izleyebilirsiniz ama aslında tabii asıl kanalımız olan benim kendi programım olan 24 TV'deki...
Hocam Mahir Kaynak hocamız çok emindi ulus devletlerin kazanacağından.
Evet. Evet.
Siz ise küreselleşmenin galip geleceğini söylediniz. Bir de nükleer bir savaş ile ulus devletler ivme kazanabilir mi?
Ya ben nükleer savaş, yani tamamıyla globali etkileyecek bir nükleer savaşın olamayacağı taraftarıyım. Yani eğer bir nükleer savaş çıkarsa o zaman bahsetmiş olduğum üst aklı yok sayın. Üst akıl buna izin vermez. Anca nasıl olur biliyor musunuz? Bölgesel nükleer savaşlar. Örnek veriyorum. Çin bir anda, Çin'de büyük bir iklim değişikliğiyle birlikte kıtlık başladı. Çin yukarı doğru çıkmaya başlar. 1,5 milyar Çinli'den bahsediyoruz. 180 milyon nüfusu olan Rusya'nın arazisi Çin'e göre yüz ölçümü daha fazla. Oraya doğru ve daha verimli topraklara doğru çıkacaktır. Bunu engellemek isteyen Rusya o zaman kullanır anca bir iklim değişikliği, susuzluk, yiyecek eksikliği, gıda eksikliği gibi operasyonlarda o zaman bölgesel bir nükleer silah şeyine başvurur insanlar. Bunu engellemek için işte bu virüs çıkıyor zaten. Nükleer savaş olmasın diye bir virüs çıkıyor. Bunu da unutmayın. Bir de şey demiştiniz, Mahir abi biliyorsunuz. Mahir abi benim çok kadim bir dostumdur. 2 tane, 3 tane kadim dostum var şu anda vefat etmiş. Ataniyur'un, Mahir Kaynak ve Aytunç Altındal. Yani Mahir abinin söylemiş olduğu ulus devletlerinin yükselişi o dönem için geçerliydi. Örnek veriyorum buna bir dünya dışı bir saldırı olsa ulus devletler mi önemlidir, dünya diyecektir. Ve insanlar o şemsiye altında buluşacaktır. Aynı bugün koronavirüste olduğu gibi meğerse üst çatı bir baktık ki WHO, yani Dünya Sağlık Örgütü bu üst çatının en üstünde oldu. Dünya Sağlık Örgütü ne söylerse dünya o şekilde pozisyon alacak. Buna hazırlık yapın diyorum. Ulus devletler olacağını uzun vakitte inanmıyorum.
Ertan Hocam, dünyaya şekil veren insanlar, insan soyundan mı? Yoksa dünya dışı veya dünyada olup da
Yani cevap olacak. Şöyle yapalım sevgili dostlar. Bununla ilgili bir video hazırlıyordum. Yani bu videonun ismini de söylemeyeceğim. İlginç bir isim olacak. İşte bu mavi kan, asil kan diye. Onu orada izlerseniz sevineceğim. Ona hazırlık yapın. Orada tüm detayları anlatacağım. Ama öyle detaylar ki dünyanın hemen hemen Dolaştığım her yerinden almış olduğum en ufak detayları sizle o videomda paylaşacağım. Son bir şey alıyoruz değil mi?
Aynen.
Evet.
Mor Orkide
Mor Orkide'ye selam. Güzel bir isim. Morluğun ne anlama geldiğini biliyor musun acaba? Mor Orkide.
büyük şirket CEO'ları istifa edip kaçmış. Acaba Denver Havalimanı'nın altındaki sığınakları mı?
Evet. Bak, Mor Orkide'yi gönülden kutluyorum. Denver Havalimanı'nı izlemiş.
Evet.
Öteki arkadaşlara da onu tavsiye ediyorum. Tema'dan filan, FEMA'dan bahsetmişlerdi ya, FEMA. FEMA'dan bahsettiğimiz yer orası. Orayı bir izleyin ama bir tane yok. Bu FEMA'lar dünyanın hemen hemen her yerinde var olan bu yapı. Şimdi şöyle görüyorlar. Ekonomik bir kriz çok etkili olacağını biliyorlardı. Bu dünyanın işte Microsoft'tan ayrılma, bir arkadaş Kanada'da kendine bir ada alıp ailesiyle filan oraya sığınmıştı yıllar önce. Yani bu herhalde 1-2 yıl önce herkes de bu adam kafayı mı yedi diyorlardı diğer CEO'lar. Şimdi bu CEO'lar ne biliyorlar ki buraya gittiler. Ama unutmayın ki bu CEO'lar çok önemli insanlar değil bahsedilen yapıda. Yani bunu söylememde yarar var. Bunları size yine bir video hazırlıyorum. Dünyayı yöneten asıl güç diye. Kayıt dışında size anlattım. Sevgili Beyza da o soruları çok güzel sormuştu. Şeyi göreceksiniz. Yani videoda izleyeceksiniz.
Şey soruyorlar abi.
Son sorum olsun. Hadi.
Yok, soru değil de bize kitap önerebilir misiniz diyorlar.
Evet. Ya güzel bir soru. Şimdi bakın.